Merhabalar.
Share
Kahvenin belki de daha önce duymamış olabileceğiniz bazı faydalarını sizinle paylaşmak istiyorum.
that is the most addictive,
Şimdi kahve gezegenimizdeki en bağımlılık yapan maddedir.
and with over
Günde 2 milyardan fazla fincan kahve servis edilmektedir.
that was actually 2016, people who and
Aslında bu bilgi 2016 yılına aittir. Yani bugün kahve içen çok daha fazla insan vardır. Kesinlikle bağımlılık yapan bir maddenin tüketimini teşvik etmek istemiyorum. Ancak az miktarda kahve tüketirseniz bunun gerçekten ilginç faydaları vardır.
coffee small are some now
Şahsen her gün sadece bir fincan kahve içerim ve içine şeker katmam.
put
Organik olmasına çok özen gösteririm.
organic, one of the most
Çünkü kahve en çok kimyasal madde uygulanan mahsullerden biridir.
and just farmers
Sadece bir dönüm kahvede bazı yetiştiriciler 115 kilo kadar kimyasal kullanırlar. Roundup Ready marka glifosat gibi bir yabani ot ilacı kullandığınızda bunun aslında toprağa nasıl zarar verdiğini özellikle belirtmeye gerek bile yoktur.
that actually well. So if you
Bu yüzden kahve içecekseniz mutlaka kahveyi organik olarak almalı ve aşırıya kaçmamalısınız.
don't
Çünkü kahvenin kesinlikle uykunuz ve kolesterolünüz üzerinde olumsuz yan etkileri vardır.
are definitely cholesterol
Çok fazla kahve içerseniz bu kesinlikle kalp ritminizi etkileyebilir ve aritmiye sebep olabilir.
cardiac rhythm I think most people know
Çoğu insan kahvenin bilişsel işlevini geliştirdiğini, fiziksel performansını iyileştirebileceğini ve ruh halini olumlu yönde etkileyebileceğini zaten biliyordur.
it can there are
Ancak sizinle paylaşacağım, belki de duymamış olabileceğiniz buna ilave 8 yararı vardır.
benefits I have I've extracted a lot of this from my new search tool before
Şimdi bu bilgilerin çoğunu elicit.org adlı yeni favori web arama sitesinden çıkardım. Bunu daha önce duymadıysanız aşağıya linkini ekliyorum.
heard about tool to extract
2 milyondan fazla farklı içerikten kolayca veri süzebilmek için kullanabileceğiniz bir araçtır.
one
Kahvenin birinci faydası, kahve sinir sisteminize yapabileceklerinden dolayı bunama, Alzheimer hastalığı ve Parkinson hastalığı riskini azaltma potansiyeline sahiptir.
lower risk Alzheimer's, Parkinson's, helps prevent
Kahve, sinir hücrelerinin oksidasyonunu önlemeye yardımcı olur.
and it
Bunu NRF2ARE adlı çok özel bir koruyucu gen aracılığıyla yapar.
AR.
Yani bu, nöronların oksidatif stres kaynaklı ölümüne karşı bir korumadır.
So
İkincisi, kahve safra taşı geliştirme riskini azaltabilir. Bunun nedeni, kahvenin safra üretimini, safra akışını ve safra kesesinin kasılmasını ve gevşemesini kontrol eden hormonları uyaran belirli bitkisel besinler içermesidir.
coffee has certain that stimulates production of bile, the gallbladder
Kahve, safrayı incelterek safra tıkanıklığının giderilmesine yardımcı olur.
can help can balance the
Böylelikle safra kanallarını destekleyerek safra kesesi bölgesi ila karaciğere, ardından vücudun tüm sağ tarafına yayılabilen ve çeşitli ağrılara neden olabilen safrayı incelterek giderilmesine yardımcı olabilir.
area trap
Unutmayın ki kahve derken şeker ve şurup gibi bir sürü ıvır zıvır eklediğiniz kahveden bahsetmiyorum.
I bring that up is
Bundan özellikle bahsetme nedenim yaygın olarak tüketilen kahveler içerisindeki tarım ilaçları nedeniyle safra kesenize ve karaciğerinize baskı uygulayabilmesidir.
rain or
Üçüncüsü, kahvenin böbrek taşı geliştirme riskini düşürme potansiyeli vardır ve kronik böbrek hastalığına karşı savaşmaya yardımcı olabileceğini gösteren bazı araştırmalar vardır.
4 numara, kahvenin vücudunuzda kanser önleyici etkileri olabilir. Prostat kanserine, kolorektal kansere, melanomda olduğu gibi cilt kanserine ve karaciğer kanserine karşı önleyicidir. Kahvenin 5 numaralı faydası iltihap önleyici etkisi olmasıdır. Bu nedenle osteoartrit ve bursitten kaynaklanan iltihaptan müzdaripseniz kahve size yardımcı olabilir. Pekala. 6 numaralı faydası metabolik sendroma karşıdır. Bu durum bir kişinin insülin direncine veya çok fazla insüline sahip olmasıdır. Metabolik sendrom, yüksek kan şekerine sahip olmanın, yüksek tansiyonun, yüksek kolesterolün ve kesinlikle insülin direncinde kan şekeri sorunlarının bir kombinasyonudur. 7 numara. Kahve, ölüme neden olabilecek çeşitli risklerin tamamını azaltma potansiyeline sahiptir. Görünüşe göre kahve biraz daha uzun yaşamanıza yardımcı olabilir. Ve yine aşağıda ekleyeceğim bununla ilgili araştırmalara kendiniz göz atabilirsiniz.
8 protective
Son olarak 8 numara. Kahve karaciğeri koruyucu bir maddedir.
liver,
Yani karaciğeri desteklediği gibi karaciğer yağlanması riskini azaltmada olduğu kadar hepatit B ve hepatit C komplikasyonlarını ve siroz komplikasyonlarını da azaltır.
as well as liver.
Şimdi ketodaki birçok insan bulletproof kahve yani kurşun geçirmez kahve tüketir ki bu tamamen iyidir.
A lot of people fine,
Bu kahveye MCT yani orta zincirli trigliserit yağı ve tereyağı eklerler.
will help.
Bu daha uzun süre oruç tutmanıza yardımcı olur. Kahveye eklenen bu yağların her biri ketonlarınızı artırabilir ve size daha fazla bilişsel fayda sağlayabilir. Şimdi vaktiniz olursa buraya iki video koyacağım. İzlemenizi ve paylaşmanızı şiddetle tavsiye ederim.